Güldük güldük. Bak ne oldu şimdi. Lan! Oy! Sağ ol Kings.
Hi Kings falan yapıyorum böyle mal mal. Ne oluyor oğlum, yeni uyandık.
Ne bu tantana?
Boostlarını alacağım. Aciz, aciz, aciz edeceğim onları, aciz.
Ronaldo.
Boostsuz aciz oldular bak.
Bizi hep aciz ediyorlar ama. Baba! Ne yapıyorsun?
Bana bir...
Ne baba? Küfür mü edecektin? Bir şey mi diyecektin? Ulan demezsen adam değilsin. Oğlum demezsen adam değil. Söyle. De. Ne diyeceksen de aslan. <laughs> Aa, kafama niye vuruyorsun? Kafa kafamı vurdum bir otuz yirmi lira at işte ya. <laughs>
<laughs>
Güzeldi. <laughs> Taksit yapıyor muyuz?
Oy!
Lan!
<laughs> O ne lan?
Aa!
Ha.
Oyna! Emine!
Ey!
Dur lan dur. Bekle atarsın. Maç bitti. Ez ez. Bot bot. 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 Bot bot. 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 Ha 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 hi hi ha ha hi hi. Ez amına. Ez lan. Oğlum ez ez. Oğlum ez lan. Neyi anlamıyorsun? Radrock turuncu. Sağ ol, götüme sokarım. üç yüz kırk dokuz levelim. Tebrikler asosyal bir orospu çocuğu.
Kaç?
üç yüz kırk dokuz sen?
<laughs>
Kaç?
dört yüz doksan iki.
Sen orospu çocuğusun. <laughs> Tebrikler.
<laughs>
Lan W basmayın. Ay ya.
Pozisyonda.
Kanka pardon. Am. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyor oğlum bu?
Ne yapıyorsun?
Kanka öyle vurmayacaksın.
<laughs> Ben adamı öldürdüm.
<laughs> Yanlış vur. O.
Ne oluyor? Aç lan. Oo! Ya nereden çıktı bu? Amına kodum moru. Aç. Aç. Onu çevirsem zaten burada işim ne am?
E top geliyor.
Tamam oğlum ben anla. Usta Allah teksin. Yok geldim artık. Busum yokmuş.
Oğlum önümü göremedim lan kendi boostumdan.
Senin mi?
Evet.
Kanka ben baloncuk işte o yüzden. Çare. Ya <laughs>
Ne var oğlum? E olmadı.
Drift vur.
Boostum yok.
E desene.
Run.
Ne? Lan patlamadı adam. Oğlum bu oyun harbi çıtır bozuk ha.
Abo.
Mermi git. Bana mı attın?
Evet.
Dünyanın en kötü şutu geldi oradan.
Na uçma uçma ya da uç. Ay. Bir daha bir.
Ne oluyor?
Güldürme dur, sikeceğim, gol yiyecek ya.
Duvar...
Of. E, mikrofondan cızırtı gelirse söyle ha.
Tam gelmiyor ya.
Tamam tamam.
Zorla getirtme amına koyayım.
<laughs> Yok getirtme.
Amına koyayım, W ile S'yi karıştırdım.
Ananı sikeyim. Oy. <laughs>
Atma, atma, aferin.
Atamadı zaten. Çık. El. Helal. Tamam. Güzel de.
Lan o ne?
Dışarıda durdum ya, kötü pinçledim diye.
Var mı açan?
O!
Neden? Neden?
Geldi. Bir. Şu an yok. Sıfır. Geldim. Ben ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka yanlış yaptım. <laughs> Top çok şey yaptım. Top top topu şey.
Ne yaptı? Adam ne yaptı?
Ya.
İki sıfır. Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Zın. Sen de? Ee, bir daha. Zın. Oo, bu bırak. Tövbe estağfurullah ya. Yarım senin.
Oğlum adam sana top getirip getirip duruyor. Allah.
Kale boş vur.
İçeri atacak. Atmadı.
Aa, yakaladım.
Aa!
<laughs> Öyle çok hızlı yüz on yedi vurdum ya bugün işte onu. Onunla vurdum. Al.
Ben istemeden yaptım ama daha yeni iki şeyi.
Aferin. Güzel oynadık kanka. <laughs> Tamam. Aldım.
Teksin. Helal helal. Adamsın ya. <laughs> Deli piç. <laughs> Oyundan çok kötü geldi sesin. <laughs>
Seç baklava.
Baklavayı alacağım, ters çevireceğim, ısırınca diye bir ses çıkacak.
Bacısı sikişen.
Yes. Yes.
Gel gel gel, karşındayım tam. Onu sikeyim.
İki.
Bir daha.
Hadi bir daha.
<laughs>
No. Güzel. Hadi. Hadi.
Yakında yakında.
Alo. Alo.
<laughs> Hello.
Adamın üstüne bindim. Adamın üstüne bindim.
I'm coming. Oh shit.
<laughs> Atsaydın.
Ben de.
Ne yapıyorsun deli?
Kalenin içindekini gördün. Kaldı.
Yürü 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 yürü. Davay davay davay. Suka suka suka.
Oha.